Vatandaşımıza sunduğumuz bu yeni sistemle bir ilki gerçekleştiriyor ve Türkiye'de ilk kez bir kamu bankası, yani Emlak Katılım Bankası olarak tasarruf finansman sektörüne giriyoruz. Değerli dostlar, müsaadenizle şimdi sizlere bu yenilikçi sistemimizin detaylarını sunmak istiyorum. Her şeyden önce bu sistemde kesinlikle faiz yoktur. Doğrudan doğruya devlet güvencesi vardır. Bu sistemle öncelikle katılımcılar emlak katılım tasarruf finansman güvencesiyle bir araya gelecekler. Her vatandaşımız kendi bütçesine uygun taksitlerle tasarruf yapacak. Vatandaşımız emlak katılım şubelerine gidecek. Faizsiz finansman modeliyle satın almak istediği ev, araç ve iş yeri için aylık taksit miktarını kendi bütçesine göre belirleyecek. Burada vatandaşımıza iki model sunacağız. Birinci modelimizde çekiliş sistemi olacak. Yani her ay nasıl Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızla yaptığımız konutlarımızı noter huzurunda kura çekmek suretiyle veriyorsak, burada da her ay noter huzurunda düzenli olarak yapacağımız çekilişlerle sırası gelen katılımcılara finansman desteği sağlayacağız. Bu destekle de ister evini, ister arabasını, ister iş yerini vatandaşımız alabilecek. İkinci modelde ise çekilişin olmadığı müşteri bazlı tasarruf finansman modelimizi uygulayacağız. Bu modelde müşteri teslimat tarihini çekilişte değil, orada kendi belirlediği tarihe göre ayarlayabilecek ve çekiliş olmadan ister peşinat ödeyerek, isterse tutarı taksitlerle bölerek yine evini, arabasını satın alabilecek. Her iki modelde de belirli birikimin ardından kullanılan yine orada kalan finansmanla ilgili emlak katılım tasarruf finansman firmamız tarafından bu tutar karşılanacak ve vatandaşımız orada evinde oturmanın, dükkanını işletmenin, aracına binmenin mutluluğunu yaşarken kalan taksitlerini de rahatlıkla ödeyebilecek. Tabii bu sisteme inşallah BDDK ile bu çalışmalarımızı da yapıyoruz. Hem Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızla hem Emlak Konut Genel Müdürlüğümüzle birlikte projelerde geliştireceğiz ve inşallah bu projeleri çok yakın zamanda Emlak Katılım Tasarruf Finansman Sistemi Milletimize duyuracak ve bu sistemle birlikte de İstanbul'umuzda ev alacak vatandaşlarımız TOKİ güvencesiyle, emlak konut güvencesiyle yine evlerini faizsiz bir şekilde alabilme imkanına kavuşacaklar. Devletimizin geliştirdiği bu sistemin getireceği büyük kolaylıklar ışığında şunu da ifade etmek istiyorum. Ardı ardına koyduğumuz burada yenilikçi konut, iş yeri ve araç edindirme hamleleriyle vatandaşımızın mutluluğunu, refahını sağlamaktan başka gayemiz ve işin sonunda da milletimizin duasını almaktan başka hedefimiz yoktur. Bu kapsamda bu yolda geliştirdiğimiz tüm projelerimizi milletimize sunmaya, milletimizin yarınları için, vatandaşımız için yine gece gündüz durmadan çalışmaya devam edeceğiz. TOKİ'mizle, emlak konutumuzla, ilgili kurum ve kuruluşlarımızla, paydaşlarımızla milletimize yeni fırsat kapıları açmayı sürdüreceğiz. Ben bu duygularla çok önemsediğim vatandaşımızın gerçekten uygun şartlarda ev, iş yeri, araba alabilme imkanına eriştirdiğimiz bu projemizin öncelikle hayırlı olmasını diliyorum ve emlak katılım tasarruf finansman sisteminin bir kez daha ülkemize, milletimize hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum.